Din ve ahlak.
Merhaba sevgili dinleyenler. Her perşembe olduğu gibi yeni bir din ve ahlak programı ile birlikteyiz. Türkiye'nin yetiştirdiği milli hazinelerden biri olan Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi ve Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor İhsan Çapcıoğlu, bu yılki hac farizasını eda eyledikten sonra kaleme aldığı Hac Günlüğüyle gönüllere dokunuyor. Bu özel günlükten yola çıkarak hazırladığımız iki bölümlük programın ilkini bu hafta, ikinci bölümünü ise önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız. Şimdi Profesör Doktor İhsan Çapcıoğlu'nun gönül dünyamıza ışık tutan bu kıymetli sohbetinin ilk bölümünü hep birlikte dinleyelim.
Merhabalar sevgili dinleyenlerim. Bugün sizlerle hac öncesi ve hac sonrası ile ilgili bir takım değerlendirmeler yapmak istiyorum. Ama öncelikle neden hacca gidiyoruz? Hac ne anlam ifade ediyor? Hacca ilişkin beklentilerimiz neler? Hacdan geldikten sonra nasıl bir insan olmamız isteniyor? Bu konuyla ilgili bir farkındalık oluşturmak niyetindeyim. Tabii malumunuz hac ibadeti dinimizin temel ibadetlerinden bir tanesi. Biz ibadetleri mali ibadetler, bedeni ibadetler, hem mali hem bedeni ibadetler diye sınıflandırıyoruz. Hac ibadeti hem mali hem de bedeni ibadet grubuna giriyor. Tabii mali ibadet demek paraca, yani belli bir mali yükümlülüğü yerine getirebiliyor olmak demek. Herkesin hacca gitmekle ilgili bir sorumluluğu bu açıdan yok. Yani belli bir gelir düzeyinin altındaysanız aslında hac ibadeti size farz değil. Evet, belli bir geliriniz var ancak sağlıklı değilseniz, yani hacca gidebilecek ölçüde sağlığınız yerinde değilse burada da aynı durum geçerli. Tabii hac ibadeti öncesi ve sonrasıyla insanın hayatında çok önemli bir dönüşüme aracılık ediyor ve biz hacca gitmeden önce özellikle Türk insanı hacca çok önemli anlamlar yüklüyor ve hac ibadetinin hacca ilişkin beklentilerin gerçekleşmesi yönünde bir gayret içerisinde oluyor. Diyanet İşleri Başkanlığımız da bu konudaki gayretleri organize ediyor ve her yıl biliyorsunuz ülkemizden çok sayıda insan hac ibadetini, hac farizasını yerine getirmek için kutsal topraklara gidiyor.
Bu senede 85 bin civarında hacı adayımız kutsal topraklardaydı. Ben de bu grup içerisindeydim ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın Fetva ve İrşat Heyeti üyesi olarak hem Medine-i Münevvere'de hem de Mekke-i Mükerreme'de bulunma fırsatı elde etmiş oldum. Ve burada tabii çok sayıda gözlem imkanı buldum. Hacılarımızın hacla ilgili beklentilerini, hacca yükledikleri anlamı, hac üzerinden hayatı nasıl okuduklarını, anlamlandırdıklarını gözlemleme şansım oldu. Onlarla bir dizi toplantı yaptık ve her gün hemen hemen 2 ya da 3 konuşmayla hacılarla karşılaştık. Hacı kardeşlerimizin hacca yükledikleri bu anlam derinliğini fark etmeye bir taraftan çalıştık. Diğer taraftan da onların hacca ilişkin beklentilerini doğru bir mecrada yönlendirebilmek bakımından onlara rehberlik etmeye çalıştık. Tabii hac ibadeti kelime kökeni itibariyle haccı biz yönelmek olarak ifade ediyoruz. Nereye yöneliyoruz? Tabii ki vahyin merkezine yöneliyoruz. Yani Kur'an-ı Azimüşşan'ın nazil olduğu coğrafyaya yöneliyoruz. Her gün namazlarda kıble olarak döndüğümüz Beytullah'ı, yani Cenab-ı Hakk'ın yeryüzündeki ilk mescit olduğunu ifade ettiği, ilk ev olarak nitelediği, kendi evim dediği Beytullah'ını görüyoruz. Bu hacılarımız açısından son derece önemli bir tecrübe ifade ediyor. Çünkü Beytullah'ı zihinlerinde hac öncesinde hacca ilişkin beklentiler içerisinde çok önemli bir yere konumlandırıyor hacı adaylarımız. Ve onu gördükleri anda böyle bir duygu patlaması yaşıyorlar. Yıllardır özlem biriktirdikleri, kavuşmayı arzu ettikleri, çok sevdikleri bir arkadaşıyla, bir dostuyla, bir kardeşiyle buluşmak gibi çok etkileyici bir buluşma sahnesi gerçekleşiyor. Ve bu ilk dokunuştan sonra hacıların hacca ilişkin farkındalıklarının her geçen gün daha da arttığını gözlemleme imkanımız oluyor. Hatta öyle ki bir kısmı Beytullah'tan, Harem-i Şerif'ten, Beyt'in civarından hiç ayrılmak istemiyor. Böyle kaybolan hacılarımızın olduğunu öğrendik. Günlerce kaldığı otele uğramayan, tesadüfen Beytullah'ta olduğu bir şekilde düşünülüp orada bulunan hacılarımız oldu. Çünkü çok etkileme, o ilk andaki etkilenme dolayısıyla yıllardır biriktirdikleri özlemle orada ilk kavuşma anından itibaren bir daha ayrılmamacasına bütün bir hac sürecinde bu mekanda, bu mekanlarda bulunmayı arzu ettiklerini gözlemleme şansımız oldu. Tabii hakikaten hac çok önemli bir tecrübe. Bu tecrübeyi iki ayaklı bir tecrübe alanı içerisinde değerlendirmek mümkün. Bunlardan bir tanesi hac öncesi. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığımızın her yıl hac kurallarına milyonla ifade edilen, hatta öyle sanıyorum 2 milyona yakın hacı adayımız bu sene müracaat etmişti. Onlar içerisinde bir iki yıldır müracaatı bulunanlar olduğu gibi 15-16 yıl, hatta 20 yıldır kurada adının çıkmasını bekleyen hacı adaylarımızın sayısı da hiç az değil.
Nitekim hacılarla buluşmalarda kaç yıldır beklediğini sorduğumuzda hacı adaylarımız bize genellikle 10 ile 15 yıl aralığında rakamlar söylediler. Yani 12 yıl, 13 yıl, 14, 15 yıl bekleyenler var. Yine 15-16 üzeri bekleyenlerin sayısı da belki genel içerisinde çok fazla değil ama vardı. Onları da görme, gözlemleme imkanımız aynı şekilde oldu. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığımız çok büyük bir organizasyona imza atıyor ve her yıl 100 bine yakın hacı adayını kutsal topraklarda buluşturuyor. Onları çeşitli otellerde ağırlıyor. Çok güzel bir organizasyon yapıyor. Hem öncesiyle hem sonrasıyla her geçen gün çıtayı yükselten bir organizasyon kabiliyetini bu sene bir kere daha fark etmiş olduk. Nitekim bu organizasyon ödüllendiriliyor. Ve geçen yıllarda olduğu gibi son 3 yıldır Diyanet İşleri Başkanlığımız hac organizasyonu yapan dünyadaki bütün ülkeler arasında birincilik ödülü alıyor. Bu sene de yine birinci seçildi ve bunu hak ettiğini biz orada tekrar gözlemleme imkanı bulmuş olduk. Tabii hac hakikaten aynı dönemde aynı mekanda milyonla insanı, ki bu seneki rakamı 1 milyon 700 bindi yaklaşık. Geçen yıl bu rakam çok daha yüksekti, buluşturuyor. Tabii Türkiye'den de 100 bine yakın hacı adayımız dedim bugünlerde kutsal topraklarda oldu. Tabii onların her türlü ihtiyacını organize etmek, temel fiziksel ihtiyaçlar, yeme, içme, barınma gibi bir tarafa, ama ibadetleri organize etmek, aynı mekanlarda bulunmalarını bir şekilde temin etmek de başlı başına aslında bir zorluk içeriyor. Bu yüzden hac meşakkattir sözü artık klişe bir söz olarak ifade ediliyor. Hac ibadeti zorlu bir ibadet bu yüzden, ancak meşakkatin yani zorluğun arkasından bir rahatlığın geldiğini de gözlemleme imkanınız oluyor. Hacı adaylarımız genellikle profil olarak yaşları ileri, onların tabii bir takım kronik rahatsızlıkları olabiliyor ya da yoksa da böyle zorlu bir ibadeti ifaya gayret ederken, edaya gayret ederken bu zorluklar, bu hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Diyanet İşleri Başkanlığımızın Mekke'de çok güzel bir hastanesi var. Bu hastanede de her sene Türkiye'den giden çok mütehassıs, yani çok böyle nitelikli hocalarımız, akademik kariyer sahibi hocalarımız, doktorlarımız hizmet ediyorlar. Aynı şekilde hemşireler, hasta bakıcılar orada hacılarımıza her türlü hizmeti 7/24 esasına göre sunmaya gayret ediyorlar. Yine otellerde sağlık ocakları var. Ani müdahale gerektiren durumlarda buradaki ekipten destek alınıyor ve haccın bu zorluğu, meşakkat kısmı özellikle bedensel anlamda hacıyı zorlayan bir takım kısımlarını hafifletmeye, azaltmaya, onları rahatlatmaya yönelik bir çaba, bir gayret ortaya koyduklarını gözlemliyoruz.
Tabii hac ibadetinin bu fiziksel görünen kısımlarının dışında bir de hacılar tarafından anlamlandırılan derin boyutları var. Örneğin Kabe'nin etrafında dönen hacılar, tavaf eden hacılar, her bir dönüş biliyorsunuz şaft olarak isimlendiriliyor. Her bir şafta niyet ettiklerinde tabii herkes arzu ediyor ki hemen Kabe'nin etrafında tavafını gerçekleştirebilsin. Ancak özellikle Arafat öncesi ve sonrası günlerde bu mekanın yoğunluğunun her geçen gün arttığını gözlemliyorsunuz. Özellikle Kabe'nin etrafında tavaf etmenin çok zorlu olduğu zamanlarda birinci, ikinci kata çıkarak burada tavaf ibadetini yerine getirmeye çalışıyor hacı adaylarımız. Tabii burada da zorluklar var. Özellikle engelli hacı adaylarımızın tavafını rahat yapabilmesi için en üst katta, tabii burası kat kat böyle yapılandırılmış bir mekan, en üst katta özellikle tekerlekli sandalyede ya da elektrikli araçlarda bir şekilde tavaf eden hacıları görüyorsunuz. O mekanda özellikle bulunmak bütün herkese çok iyi geldiği gibi ileri yaşta özellikle engelli olan, rahatsızlığı olan hacılarımız için ayrı bir duygusallık ifade ediyor. Ve o hacıları gördüğümüzde özellikle bize hep sordular. Hocam acaba biz de böyle yürüyen hacılar gibi aynı şekilde ibadetimizi yerine getirebiliyor muyuz diye. Ben de dedim ki bakın sizin zaten burada bu şekilde olabiliyor olmanız bile bir takım rahatsızlıklarla başlı başına büyük bir özveriyi ifade ediyor. İnşallah Cenab-ı Hak gönlünüzdeki bu hayırlı niyetleri sizlere fazlasıyla verecek ve burada bu halinizle bulunduğunuz için sağlıklı insanlardan daha fazla insan sizi takdir ediyor, görüyor, gözlemliyor. Bu takdir Cenab-ı Hak katında da olacak ve inşallah sizler yüksek bir ecre nail olacaksınız diye onların da hem zihnen hem ruhen rahatlamaları yönünde bir takım destekler oluşturmaya çalıştık. Tabii hac ibadetinin sağlıklı insanlar açısından da beraberinde getirdiği bu zorlukları kısaca hatırlayacak olursak, örneğin çok yoğun mekanlarda ve yaklaşık 50 derece sıcak altında insanlar ibadetlerini yerine getirmeye çalışıyorlar. Serinletme, klima sistemleri güzel çalışıyor ancak dış mekanın sıcaklığı, kapalı mekanlarınsa bir anda soğuk olması, aradaki sıcaklık farkı dolayısıyla hacılarımızı potansiyel hasta durumuna düşürüyor. Yani sağlıklı bir insan bugün çok sağlıklı, ertesi gün onun da bir şekilde hastalanma riskinin olduğunu gözlemliyoruz. Ancak şu bir gerçek ki hacılarımız, bizler de aynı şekilde fiziksel olarak hastalansak da mekanın manevi atmosferinin etkisiyle bu rahatsızlıkları çok fazla hissetmiyoruz. Belki ülkemizde en küçük bir rahatsızlıkta hemen böyle yatak döşek yatan insanlar orada küçük rahatsızlıkları çok önemsemeden, hatta belki uzun süre uykusuz kalarak, yorgunluğu bir şekilde ertesi güne aktararak uzun süreler ayakta kalmayı başarabiliyorlar. Yani ibadetin, özellikle hac ibadetinin motivasyonu yükselten, manevi zindelik veren ve bu nispette de bedensel olarak bir takım kusurları kapatan, insanları iyileştiren bir boyutunun olduğunu yine bu vesileyle gözlemleme imkanınız oluyor. Tabii haccın özellikle Yani tavaftan başlayarak o ilk andan itibaren insanları kuşatan manevi atmosferinin farklı hacıları gözlemlediğinizde daha da yükseldiğini hissediyorsunuz. Çünkü hakikaten yani küçük yaşta böyle anne babasıyla hacca gelen minik yavruların hacca yükledikleri o derin anlam, aslında anne babanın tecrübesi üzerinden haccı anlamlandırmaya çalışmaları çocuk masumiyetiyle buluştuğunda bütün yetişkinleri etkiliyor. Ve tabii burada rengarenk bir atmosfer var. Yani sadece ülkemizden değil, dünyanın hemen her coğrafyasından, doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden gelen hacı adayları rengarenk bir tablo ortaya koyuyorlar ve İslam dünyasının aslında insanlığın çeşitliliğini burada fark etmiş oluyorsunuz. Ben bunu her gördüğümde aslında Cenab-ı Hakk'ın Hucurat Suresi 13. ayeti celilede ifade ettiği anlamı yakalamaya çalıştım. Malumunuz bu ayeti celilede Cenab-ı Hak diyor ki biz sizleri farklı farklı milletlere, topluluklara, kabilelere ayırdık. Peki neden sorusunu sorduğunuzda ayeti celileye tek bir sözcükle cevap veriyor. Diyor ki لِتَعَارَفُوا, yani tanışmanız, kaynaşmanız, birbirinizle karşılaşmanız için. Demek ki bu karşılaşmada bir rahmet var. Bu karşılaşmada bereket var ve bu karşılaşma size farklı pencereler açıyor. İşte o zaman bu kadar farklı milletlere, farklı renklere, farklı dillere, farklı kültürlere ait insanların aynı mekanda buluşmasının anlamını keşfetmeye başlıyorsunuz. Ve burada aslında size bir farkındalık, bir bilinç hali yavaş yavaş transfer oluyor. Bu farkındalığın doğrusu herkeste oluştuğunu görüyorsunuz. Eğitim düzeyi, kültür düzeyi, hangi kültürden beslenirse beslensin, hangi düzeyde eğitim almış olursa olsun, bu mekanda buluşan herkeste minimum bir nezaketin olduğunu fark ediyorsunuz. Çünkü hacda incinmemek ve incitmemek temel kural. Tavaf ederken o kadar yoğun bir atmosfer içerisinde insanlar birbirlerine temas etmemeye olağanüstü gayret ediyorlar ve en küçük bir temasta hemen özür diliyorlar. Bir gülümsemeyle, yani bir özürle bir şekilde bu durumu kendilerine ve size ifade ediyorlar. Ve siz de aynı gülümsemeyle, aynı nezaketle karşılık veriyorsunuz. Dolayısıyla burada iyiliğin bulaşıcılığını ve Cenab-ı Hakk'ın hakikaten her yönüyle çok özel bir mekanında bulunduğunuzu fark etmiş oluyorsunuz. Bu aynı zamanda sizi yeniden kendinizi, değerlerinizi, insanı, insanlığı keşfetme yolculuğuna taşıyor. Tabii buna ilişkin çok sayıda sahne yaşadım kendi adıma. Bir keresinde bir hacı adayıyla karşılaştığımda bu mekanda tabii hiç arzu etmeden benim ayağıma bastı. Ben de hiç önemli değil dedim ama o kadar üzüldü, o kadar rahatsız oldu ki defalarca benden özür diledi. Daha sonra benim yüzüme birkaç defa böyle Gülümsemeyle, nezaketle baktı, sırtımı sıvazladı. Sonra sarıldı. Yani acaba ben onu incittim mi diye böyle bir kaygı, böyle bir endişe içerisinde olduğunu fark ettim. Benzer manzarayı yine Medine'de Peygamberimizin mescidinde ibadet ederken gördüm. Bir keresinde namaza çok geç vakitte intikal edebilmiştim. Yetişmekte zorlandım. Tabii ki beton zemin çok sıcak oluyor. Sıcağı da emiyor. Üzerine bir şey sermeden namaza durmanız mümkün değil. Mekan da çok geniş. Ben de son anda geldiğim için böyle kenar bir yerde, gölgeliği de olmayan namaza durmak durumunda tam kalacaktım ki böyle yaşlı bir hacı tam tekbir alırken fark etti beni. Hemen bir kenara çekildi. Sonra bana işaret etti. Seccadesini benle paylaştı. Daha sonra benim işte zemine, o sıcak zemine değmemem konusunda beden diliyle bana bir takım uyarılarda bulundu. Başka bir ülkenin hacısıydı. Arapça bir şey dedim, anlamadı. İngilizce söyledim, yine anlamadı. En son namaz bittiğinde biz hal diliyle anlaşmıştık. Sağa sola selam verdiğimizde ikimiz de aynı anda refleks olarak birbirimize sarıldık. Yani beden dilimizle orada aslında aynı dili, aynı kodları, aynı duyguları ve düşünceleri paylaştığımızı bir şekilde birbirimize ifade etmiş olduk. Dolayısıyla haccın hakikaten duyguları buluşturan, duygudaş, empatik bir yöne sizi sevk ettiğini fark etmiş oluyorsunuz. Orası bir iyilik yolculuğu. Ben hacca her seferinde tecrübe ettiğimde, gözlemlediğimde bu tecrübeyi hissederken hep şunu düşünüyorum. Diyorum ki bir mutluluk tüneline sanki girmiş gibisiniz. O tünelde yolculuk yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki öncesinde bir hayatım vardı ama artık bu yeni hayat daha güzel. Keşke hep hayat böyle olsa. Keşke insanlar hep kendilerini değil başkalarını böyle düşünebilse. Kendileriyle birlikte başkalarını da incitmemeyi, başkalarının da duygularıyla kendi duyguları arasındaki bağlantıyı güçlü bir şekilde kurabilseler ve dinimizin de, yüce dinimizin de bizden istediği gibi ne gönül kıran ne de başkalarının gönlünde kötü izler bırakan, kötü hatıralar bırakan bir bakış açısına katkıda bulunmasalar diye hep içinizden geçiyor. Tabii Anadolu insanı böyle bir Yunus felsefesiyle hareket ediyor. Bir takım nezaketsiz tavır ve davranışlar zaman zaman gözlemlenebiliyor. Ancak bütün bunlar özellikle din görevlisi kardeşlerimizin zaman zaman bizlerin uyarıları ve hatırlatmalarıyla belli bir mecraya doğru yavaş yavaş taşınıyor hacda ve haccın felsefesini, haccın ruhunu, hacı olmanın ve hacı kalmanın ne anlam ifade ettiğini bu coğrafyada insanlar birlikte tecrübe etme imkanı buluyorlar. Tabii hac hem gönül yolculuğu hem bir taraftan da baktığınızda bir bilinç yolculuğu. Çünkü burada bir bilinç tazeleme yaşanıyor ve insanlar kendi bilinçlerini tazeledikleri gibi birbirlerinin de bilincine etki ediyorlar. Yani iyiliğin bulaşıcılığını burada gözlemleme şansınız oluyor.
Tabii hacı olmak aynı zamanda dünyaya başka bir pencereden, başka bir açıdan bakabilmeyi gerektiriyor. Ve biz bu senede, önceki yıllarda da ve her seferinde aslında hac meselesi açıldığında bir şeyi çok iyi fark etmiş olduk. O da haccın aslında bizim genel yolculuğumuzun çok önemli bir bileşeni olduğu, haccın böyle hayatın belli bir döneminde yapılıp rafa kaldırılan bir ibadet olmadığı, aksine bütün bir hayatın provası olduğu ve önce yaşanan her neyse bir takım hatalar, kusurlar, yanlışlar, günahlar, bütün bunlardan tam bir geri dönüşü ifade ettiği ve artık onlara bir daha dönmemecesine hayatın miladi noktasında yer alan çok önemli bir ibadet olduğunu birlikte keşfetmiş olduk. Tabii bu milat çok önemli. Biz hacılarımıza da bunu çokça hatırlattık. Dedik ki hacı olmak bir hedefti. Evet, inşallah o hedefe birlikte ulaştık ama bundan sonra son nefesimize kadar hacı kalmak için gayret edeceğiz. Ve bu gayret tek başına başarılabilecek bir hedef değil. Hep birlikte el birliği, iş birliği ve gönül birliğiyle bunu sürdürmemiz gerekiyor diye hedefimizi birbirimize tekrar hatırlatmış olduk. Bugün de bunları sizle paylaşmış oldum sevgili dinleyenlerim. Umarım sizden de gönlüne hac vazifesi, efendim aşkı, sevgisi, hedefi koyanlar bir gün orada o kutsal toprakta, kutsal beldede buluşurlar ve bu duygu düşünceleri orada tecrübe etme imkanı bulurlar. Hepinize sağlık ve esenlikler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın aziz dinleyenler.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cehennemliklerle cennetlikler bir olmaz. Cennetlikler kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, elbette sen onu Allah korkusundan başını eğerek parça parça olmuş görürdün. İşte misaller. Biz onları insanlara düşünsünler diye veriyoruz. O, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. Gaybı da, görünen alemi de bilendir. O, Rahmandır, Rahim'dir. Kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah'tır.
O, mülkün gerçek sahibi, kutsal, her türlü eksiklikten uzak, barış ve esenliğin kaynağı, güvenlik veren, gözetip koruyan, mutlak güç sahibi, düzeltip ıslah eden ve dilediğini yaptıran ve büyüklükte eşsiz olan Allah'tır. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. O, yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. Güzel isimler O'nundur. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nu tesbih eder. O, mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Programımızın sonuna geldik sevgili dinleyenler. Programı hazırlayan Doktor Muhammed Ersin Toy, teknik yapımda Ahmet Engin ve ben Adem Karabey. Haftaya aynı gün ve saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Din ve ahlak.